Eyüp Sultan'ın o ağacın dibinde gömülü olduğu gibi bir kanaat var bazı insanlarda. Bu çok doğrulanmış bir kanaat değil. Eyüp Sultan'ın mezarı türbedir işte. O biraz ilerideki arkasındaki türbedir. Burada da duanızı yaparsınız. Ecdadın ruhuna dua edersiniz. Fatih Sultan Mehmet'in diktiği ağaç olduğu ifade edilen şu ağacın dibinde, şuradaki ağaç işte onun dibinde duanızı yaparsınız. Fatih'in ruhuna Fatih okursunuz. Büyük ecdadımızın. Ama mezar burada değil yani. Orada değil. Mezar Eyüp Sultan'ın türbesinin bulunduğu yerdedir. Bana çünkü orada sordular. Beni görenler orada, hocam mezar burası mı? Hayır, mezar herkesin gittiği yerde. Mezarımızı orada, ziyaretimizi orada yapacağız. Şimdi bir ara bu dört köşedeki muslukların suyu akmıyordu. Ben de merak ettim <laughs> niye akmıyor bu sular? Akmasında fayda var. İnsanlar elini yıkar, su içer oradan. İşte bu kızımıza dedikleri şeyi söylediler. Muslukları açık bırakıyorlar, etrafta dönüyorlar. Kısmet açılır diye. Bunun üzerinde bir ara muslukları kapatmışlardı. Yeniden açmışlar şimdi. Yapmayalım onu. Yani bunların faydası yok. Bunların doğruluğu yok. Böyle musluk açmak suretiyle kısmet açılmaz. Kısmet zamanı vardır her kısmetin.